Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasa edecek. Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da Klas FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas FX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Bugün 3 Merkez Bankası, dünya adına 3 önemli Merkez Bankası Başkanı'nın, Lagarde'ın, Bailey'nin ve Powell'ın konuşmaları olmaya devam edecek. Genel olarak dünkü piyasalardaki endeks grubunda ve değerli metal tarafındaki rally halihazırda geçmiş mi? Biraz daha onu yorumlamaya çalışalım. Önemli haber başlıkları var. Özellikle ABD tarafı çok çok önemli haber başlığı var. Şimdilik Fed başkanlarından gelen açıklamayı 7-8 ay öncesindeki açıklamalara dikkat edelim ve bir isme dikkat çekmeye çalışacağım. Genel olarak ilkbahar aylarındaki ilk varlık alımları ile ilgili konuşmaları ortaya atan St. Louis Fed Başkanı James Bullard'tı. Bullard'ın konuşmasını hatırlarsak ki ondan sonraki aylarda yaklaşık 3-4 ay içinde de tekrardan yaz aylarına tekabül ediyor. Oradaki konuşmalarında da yine aynı sert konuşmaları yapmıştı. Varlık alımları ile ilgili net konuşmaları yapmıştı. Bunların Kasım ayına işaret çekti dünkü konuşmasında. Bu da endeks grubunda sadece endeks grubunu bu tarafa değil, ayrıyeten de hem borç tavan kriziyle ilgili hem de ABD'deki 4 küsür trilyon dolarlık, 4 trilyon dolarlık teşvik paketindeki aksaklıklarla ilgili sıkıntılar var. Bullard'ın konuşmasını dediğim gibi yaklaşık 2-3 defa konuşmasında Fed başkanları sonuçta direkt Powell kendi konuşmayabilir. Diğer Fed başkanları aracılığıyla oy yetkisi olan ve piyasalarda ciddi algılanan Fed başkanları aracılığıyla piyasalara mesaj verir. Dünkü mesajda bunu çok ciddi anlamda hem değerli metalde hem de endeks grubunda hissettik. Bunun sonu geldi mi diye bakalım. Metal grubuna bakacak olursak tekrardan sık sık bu hafta itibariyle yayınlamaya çalıştık. Çünkü dünyada bir enerji krizi, enerji kriziyle birlikte elektrik kesintileri ve yeni seçim sonuçları da açıklanmaya başladı. Ayrıca de bugün itibariyle de az önce de belirlenmiş olması lazım. Japonya tarafında da bir başbakan seçildi. Hükümet tarafında değişiklik var. Almanya tarafında da bunu gördük. Enerji krizi devam edecek gibi görünüyor. Bu endeks ve ayrıyeten de değerli metal tarafına nasıl yansır? ABD konu başlığıyla başlamış olalım. Şimdilik dün itibariyle özellikle St. Louis Fed Başkanı diye dikkat çekmek istedim. Çünkü bu önümüzdeki yaklaşık 3 çeyreği baz alırsak onun konuşmalarında ciddi anlamda biraz daha rasyonel ve biraz daha mantıklı konuşmalar yapıyor. Bu rasyonel konuşmalarda son zamanlarda endeks grubunda ABD'de ciddi anlamda şişme söz konusuydu. Hatta Kaplan'ın, Rosengren'in istifaları söz konusu olacak. Kendi portföylerinde bu hisseleri, endeksleri tutup piyasaları biraz daha kendileri manipüle ettikleriyle ilgili, etik olup olmadığı ile ilgili açıklamalar, haberler söz konusuydu. İstifa sürecine kadar getirdi onları. Şimdilik buradan değerli metal grubu bugün itibariyle, dün ve bugün itibariyle hem endeks hem de değerli metallerde ciddi geri çekilmeler söz konusuydu. Bunu Nasdaq tarafında çok ciddi hissettik. Keza Palladium tarafında da bir miktar dün itibariyle sert düşüşten sonra şimdilik toparlanma çabası söz konusu. Rally halihazırda tehlikeli sulardan uzaklaşmış değiliz. Tehlikeli sular bizler için ne? ABD'deki borç tavan Janet Yellen'ın ciddi anlamda hem teşvik paketiyle birlikte 4 trilyon dolarlık Biden'ın hem de bu borç tavanını biraz daha yükseltmeye çalışıyor. Bu tarafta da Cumhuriyetçiler bir miktar daha baltalamaya çalışıyor gibi bir izlenim var. Bunun olması demek işte devletin borçlandığı tahviller, bonolar, bunlardaki aksamaların piyasalarda ciddi etkisini dün endekste gördük. Eğer ki devlet bu taraftaki borçlarını ciddi anlamda zamanında o kuponlarını ödeyemeyecek izlenimi olursa Ekim ayı özellikle bizler için endeks tarafında ve enerji krizleriyle birlikte de diğer işte navlun tarafını, üfe tarafını da koyabiliriz. Enerji krizleriyle birlikte de değerli metal ve endeks tarafında ciddi baskı oluşturabilir. Halihazırda dün ve bugünün ardından bir miktar toparlanma çabası olsa da bugün tepki alımları gelebilir. Tepki alımlarıyla birlikte biraz daha rahatlama hem değerli metallerde hem endeks grubunda gelebilir. Fakat tehlikeli sulardan çok çok daha uzaklaşmış değiliz. Özellikle ons altın, özellikle ons gümüş ve peşi sıra endüstri tarafında kullanılan paladyum ve platin tarafıyla bunları söyleyebiliriz. Ons altınla başlayalım. Netgas tarafına ve Brent tarafına da gelmeye çalışayım Mustafa Bey. O tarafta da ABD'nin biraz daha işin içine girme olayı veya potansiyeli var. Birkaç ay öncesinde de aynı durumu yaşamıştık. Hatırlarsak 70 küsur civarlarına geldiğinde çok ciddi artış ve bundan olumsuz etkileniyor diye ekonomiler ve endüstriler uzmanların Biden tarafına ilettiği bir yetki vardı. Bunu da çok ciddi anlamda onun konuşmaları, işte petrolde biraz daha rahatlatacağız konuşmalarından sonra geçmiş aydaki örnekleri 5-6 dolar bir rahatlama gerçekleşmişti. Bu tarafta da biraz daha rahatlama, Natgas ve Brent'te rahatlama söz konusu olabilir. Fakat ons altına biraz daha bakacak olursak 29 direncini dün ciddi anlamda gördük. Çok güçlü bir direnç. Şimdilik üst bant aralığımız 47 diye söyleyebiliriz. Alt bant aralığımız 1707 diye söyleyebiliriz. Orta tarafta bu Bollinger tarafını da alabiliriz hatta daha net görülmesi için. Bir saniyenizi alayım grafiği tekrardan. Ortada da 1729 seviyesi bizler için çok çok önemli direnç ve destek noktalarından, dün itibariyle destek noktasıydı. Eğer ki 1707'lere gelecek olursak da bizler için önemli direnç noktası olmaya devam edecektir. Şimdilik 1747 altında hafta kapanışları halihazırda bizleri 1700'lerin aşağısına sarkıtma senaryosuna geçirebilir. Ons altın tarafında kritik seviyelerdeyiz. Tepki alımları dediğim gibi bir miktar bugün rahatlatmak isteyecek olsa da yukarı yönlü hareketler görülebilir. Fakat halihazırda tehlikeye geçmiş tam anlamıyla diyemeyiz. 1747 hafta kapanışı dediğim gibi üzerine basa basa vurgulayalım. Bu seviyeleri takip etmemiz lazım. Üzerinde bir hafta kapanışı tabii ki biraz daha rahatlatmaya sürükleyebilir. Fakat az önce bahsettiğim temerrüt, ABD'deki bu tahviller vesairelerle ilgili, bonolarla ilgili borçların ödenememe ihtimaliyle birlikte Ekim ayı ciddi bir şekilde sıkıntılı geçebilir. Sıkıntılı olan zamanlarda da hatırlayacak olursak her zaman yıllardır veya 10 yıllardır, hatta 100 yıldır, 50 yılı da sayabiliriz, yarım yüzyıldır değerli metal grubu altına yarayacaktır diye ekstra da eklemiş olalım. Önümüzdeki ay ciddi anlamda altın tarafında hareketlilik sürme potansiyeli mevcut. Şimdilik hafta kapanışları dediğim gibi 1747 tarafını takip edebiliriz. Buradan bir miktar gümüşe gelelim. Altın gümüş rasyosunu da tekrar bir alacak olursak grafik üzerinden de gümüşün biraz daha Gelebileceği noktaları konuşmuş olalım. Biraz daha rahatlama söz konusuydu. Özellikle 79-80 tarafında rasyo görüntümüzde altının daha sağlam tutunabileceği ve gümüşün daha zayıf olabileceği ile ilgili yorumlar yapmıştım. Hatta 22-18 birkaç hafta öncesinden belirtmiştim bu seviyeyi. Yaklaşık 24'lü seviyelerdeyken 2-3 dolarlık bir düşüşü zaten gümüş tarafında yaşadık. Bugün itibariyle halihazırda rasyo tarafında da bir miktar altına yönelik daha pozitif kalabileceği, gümüş tarafında da halihazırda tehlikenin tam anlamıyla geçmiş olduğunu söyleyemeyiz. Ki tekrardan bir grafiğimizi alacak olursak 22-18 seviyesinin bizler için önemli bir seviye. O seviyelerin biraz üzerinde fiyatlanmaya devam ediyor. Tekrardan denenmek isteyebilir. Tekrardan aşağı sarkma potansiyeli olabilir gümüş tarafında. Grafiğimizde alalım. Şimdilik yaklaşık geçen ay itibariyle geçen ayın ortalarında bir dead cross yaşanmasını çok ciddi anlamda gördük. Bir miktar 50 günlük ortalamayı bu ay itibariyle başında test ettik ve ondan sonra ciddi bir şekilde kademeli düşüşümüz sürüyor. Halihazırda ikili dip görüntüsünden çok çok da uzaklaşmış değiliz. Geçen ay görüntüsünü alırsak grafiğimizde yaklaşık olarak bir önceki ayın ilk haftası ve bu ayın ilk haftasıyla birlikte pivot bölgeleri test etmiş, kısa vadeli olarak pivot bölgeleri test etmiş ve 50 günlükten geri çekilme gösterdik. Halihazırda trendin tam anlamıyla yukarı kırıldığını söyleyemeyiz. Bu da demek oluyor ki gümüş tarafında tehlike halihazırda geçmiş değil. 22-18 takip edebileceğimiz önemli seviye diye tekrar altını çizelim. Altın gümüş tarafını aktardıktan sonra tekrar bir çip sıkıntılarıyla birlikte özellikle bu tarafa bir değinelim. Sık sık bahsettiğim navlun tarafındaki sıkıntılar devam etme potansiyelinde gibi görünüyor. Enerji krizi şimdilik bizler için halihazırda geçmiş değil. Kısa vadeli olarak en azından bir veya iki çeyrek bunu ciddi anlamda dünyada göreceğiz. Kış geliyor, hem bireysel ev toplumların kullandığı, kendi evlerinde vesairelerinde kullandığı talep adına hem de endüstrilerin artık dördüncü çeyrekte ciddi anlamda toparlanma bekliyorlar. Bunu hem DSÖ, Dünya Sağlık Örgütü, hem de Avrupa, ABD ve Türkiye tarafında da çoğu Sağlık Bakanlıklarının açıklamasıyla birlikte artık aşılamalar ciddi bir şekilde ivmelenecek. Bu ivmelenmenin de getirisi tabii ki sağlıklı insanlar işlerine geri döndükçe de artık ekonomilerde çok sağlam bir şekilde gittiğini söyleyemeyiz. Bir kışı daha çıkarmak sıkıntılı olabilir. Bu toparlanmayla birlikte de dördüncü çeyrekte ekonomi anlamında endüstriyel bir toparlanma söz konusu olabilir.
Fakat toparlanma fazla bir şekilde talebe tekabül eder. O yüzden petrol tarafında, netcast tarafında yeni rekorlar görebiliriz Mustafa Bey. Kısa vadeli olarak yayının başında belirtmeye çalıştığım, son zamanlarda özellikle petrolü alacak olursak biraz daha petrol ve S&P'nin yaptığı korelasyona dikkat çekmek istiyorum. Buradan bir grafiğimizi alalım. Yaklaşık birkaç aydır pozitif bir korelasyonla birlikte ikisi de aynı şekilde çıkışında çıkış, düşüşünde de düşüş korelasyonu bizler için çok tutarlı olmuştu. Grafiğimizi bir saniye alırsam daha net bir şekilde görebiliriz. Bir saniyenizi alayım. Burada görecek olursak az önce bahsettiğim korelasyon, hatta hareketli ortalamaları kaldırdıktan sonra biraz daha net bir şekilde görebiliriz. Çok bariz bir şekilde petrol tarafının tabii ki doğal olarak S&P endeksini alacak olursak düşüşündeki ikisinin de son bir haftalık periyoduna bakacak olursak ve ondan önceki periyotlarında aynı şekilde düz bir korelasyon ilişkisiyle, pozitif bir korelasyon ilişkisiyle hareket ettiğini görebiliyoruz. Petrol tarafı şöyle bir sıkıntı oldu. Daha önceki yayında az önce de bahsettiğim gibi çok yüksek petrol fiyatlarından dolayı ABD'nin işin el atması söz konusuydu. Bunu 2-3 ay öncesinde ciddi anlamda gördük. 4-5 dolarlık bir sert bir düşüş olmuştu. Şimdilik aynı senaryo bizler için ön planda olabilir gibi görünüyor. Çünkü yüksek petrol, dediğim gibi enerji maliyetlerinden şikayetçi olan ülkeler sonuçta bu Avrupa tarafını, Asya tarafını çok ciddi ilgilendiriyor. Keza ABD tarafını da ilgilendiriyor. Buradan bir miktar ABD'nin işe karışacak olma potansiyeli ki Uluslararası Enerji Ajansı'nın ve OPEC, OPEC Plus ülkeleri de üretimi artıracaklarını söylediler. Fakat üretimin artmasıyla birlikte de önümüzdeki aylarda toparlanmalar, aşılardaki artış, vakalardaki düşüşle birlikte talep de artacak. O yüzden yeni rekorlar gelebilir Mustafa Bey. Bugün itibariyle dediğim gibi satış baskısı halihazırda devam edebilir. Petrol, ham petrol ve Brent tarafında diye ekleyelim. Endekslere bir gelelim. Endeks sorularımız da var. Rahim Bey, paritelere geleyim. Kanada doları tarafını da eklemeye çalışayım o tarafta.
DAX'la ilgili seçim bitti halihazırda, onu takip ediyoruz zaten. Enerji sıkıntısı, az önce bahsettiğim enerji sıkıntısı çok ciddi anlamda büyük bir yük, büyük bir kambur. Avrupa tarafını da ciddi bir şekilde tehdit ediyor. Kuzey Akım 2 projesi tamamlansa da, Rusya hazır olsa da şimdilik o tarafta halihazırda geçmiş değil. Orta vade için biraz rahatlatabilir. Fakat ilk haberleri nereden aldık? Haberleri takip ediyorsanız da İtalya'da özellikle örnek verecek olursak hem elektriğe hem doğalgaza ciddi oranlarda zam yapıldı. Kış dediğimiz gibi geliyor. Bu taraf biraz daha sıkıntılı olabilir. Seçimlerin olması ABD tarafındaki bu iflas demeyelim, temerrüt sıkıntısıyla birlikte hem de enerji sıkıntısı yaklaşık Çin tarafında 20 küsur eyalette ve onlarca fabrikada üretim yerinde aksaklıklar söz konusu. O tarafta da devlet işi el attı. Biraz daha enerjilerle ilgili devlet işi el attı. Şimdilik onun rahatlamasını görüyoruz diye söyleyebiliriz. Dünkü sert düşüşlerin ardından bugün itibariyle kayıplarını kazanacak gibi görünüyor. Çoğu piyasalarda da Japonya hariç, Japonya'daki seçim biraz o tarafı oyalıyordur. Nikkei tarafı hariç Avrupa tarafında ve Meksika'yı da burada negatif tutabiliriz. Genel itibariyle yeşiller önde olacak gibi görünüyor. 605 DAX tarafında bu seviyeyi takip edebilirsiniz Mustafa Bey. Petrolün haricinde tekrar bu tarafa da değinmiş olalım. Netcast tarafını seviye olarak bir daha bir bakacak olursak o tarafı da atlamamış olalım. Mustafa Bey, sorunuzu ekstra bir grafiğimizi alalım. 5.45 önemli bir seviye. Bu taraflara doğru bir rahatlama gelme potansiyeli olabilir. Genel olarak diğer enerji grupları ile birlikte Netcast'i de içine alacak olursak. Şimdilik bant aralığı çizecek olursak 5.45 ve 5.59 seviyesini takip edebilirsiniz Netcast tarafında da. Mustafa Bey veya diğer takip eden yatırımcı takipçiler adına Netcast'in grafiğini de açarak yorumlamış olalım. Pariteye gelmeden önce Rahim Bey, Kanada doları tarafına biraz daha bakalım. Kanada dolarını alırken de şimdilik o tarafta petrol tarafı ile ilgili Kanada'yı da sevindirebilir. Fakat ABD ilk etapta bir endeks tarafına 93 Şu anlık 75'lerde geçsek de dolar halihazırda tam anlamıyla güçlenmesini durdurduğunu söyleyemeyiz. Bu da Kanada doları tarafında şimdilik enerji taraflarıyla birlikte kazanımlar Kanada dolarını biraz daha pozitif tutmuş olabilir. 50 günlükten sarktık. Biraz daha yukarı doğru ivmelenen bir rally söz konusu olabilir. ABD tarafındaki güçlü kalışlarla birlikte. Seviyelerimiz ne olabilir? Şimdilik 1.27'lerin biraz altında fiyatlanıyor Kanada doları. Dolar Kanada doları paritesine bakacak olursak bizler için 1.28-10 seviyesi takip etmeniz gereken önemli seviye. Dolar tarafındaki güçlü gidişatta diye ekleyeyim Rahim Bey. Alt tarafta da tekrar bir sarkma olursa da 1.26 20 seviyeleri şimdilik 50 günlük harekette ortalamada destek alabileceğiniz önemli bir seviye. DAX tarafı tekrardan bir geçmeye çalışayım. Seçim belirsizliği önemli bir belirsizlikti. Bu atlatılmış durumda. Koalisyon hükümet kurulmak istenecektir en kısa zamanda. Seçim belirsizliğinin yanı sıra ne etkiledi piyasaları? Enerji krizi etkiledi. 2-3 hafta öncesinde, 4 hafta öncesinde hatırlarsak Dresden tarafında örneğini vermiştim. Bosch fabrikasında 1,5 günlük bir elektrik kesintisi söz konusu olmuştu. Onun yansımasını 1 ve 2 günlük fiyatlamalarda görmüştük zaten DAX'ın düşüş sebeplerinden. Onun haricinde de ABD tarafında ciddi anlamda sıkıntıya girebileceklerini, bu tahvil ve bonolarla ilgili ödemelerde sıkıntıya girebilecekleriyle ilgili bir haber düştü. Bunun da olması çok ciddi anlamda endeks grubunu baskıladı. O yüzden dünkü düşüş hem seçim tarafındaki bir miktar belirsizlik, hem enerji krizi, hem de ABD tarafındaki dediğim gibi halihazırda borçların temerrüde gitme riski endeksleri baskılamıştı. DAX'ın düşme sebeplerini böyle sıralayabiliriz. Dediğim gibi bir miktar bugün itibariyle rahatlamaya gitmek isteyebilir. 605 seviyesi haftalık olarak takip etmeniz gereken önemli 15.605 önemli DAX direnç seviyesi diye ekleyelim. Burhan Bey sizin için bir daha geçmiş olalım. Birkaç dakika önce de tekrar yayını sararsanız o tarafta da aynı yorumları buluyor olabilirsiniz. Euro tarafı bugün Lagarde konuşacak. Lagarde Fed Başkanı Powell'la birlikte aynı yorumları yapmaya çalışıyor. Sonuçta Bailey biraz daha şahin açıklamalar gelmişti. Faiz kararını 2022'de uygulayabileceklerini, faiz artırımını İngiltere tarafında bunu söylemişti. Fakat şahin açıklamasına rağmen İngiltere'de son zamanlardaki sıkıntıları biliyoruz. Petrolleri veya diğer sosyal anlamda kullanılan malzemelerde ulaşımda ciddi sıkıntılar söz konusu. Ölüm oranlarında ciddi artışlar söz konusuydu. O yüzden Bailey'nin şahin konuşmaları doların karşısında biraz daha hafif kaldı. Bu hafif kalmasıyla birlikte de ciddi anlamda İngiltere tarafı yara almaya devam ediyor. Fakat şimdilik gücünü kesmeyen bir dolarla birlikte önemli destek seviyemize geldik. 1.1652'ye geldik. Günlük kapanışları bu seviyelerde görürsek eğer, dolar bir miktar daha gazını kesmezse, ralliye devam edecek olursa güçlenmesine 1.1585 seviyesi bir sonraki desteğimiz olabilir gibi görünüyor. Fakat Lagarde dediğim gibi büyük ihtimalle bu faiz tarafına, sonrasında da vakalarla ilgili attıkları adıma 3. aşı da o tarafta onaylanmak üzere. 2 ay içerisinde, 2-3 ay içerisinde ciddi bir aşılama programıyla birlikte Avrupa'da toparlanma söz konusu olabilir. Bunun fiyatlaması da dolar sakinliğiyle birlikte tekrar bizleri 1.17.20 seviyesine getirebilir. Üst tarafta 1.17.20 seviyesine günlük kapanışlarda dikkat edelim lütfen. Euro paritesi tarafında. Sterlin'e tekrar gelecek olursak az önce belirttiğim o tarafta da ciddi sıkıntılar söz konusu. Artık ordu, asker o tarafa da el atmış durumda. Bunun sıkıntısı ne olabilir? Şimdilik şahin açıklamalar yapıyor ama bunu destekleyecek korona tarafında olumlu haberler gelmiyor maalesef İngiltere tarafında. Brexit'ten sonraki o tarafta biliyoruz zaten bunu, Batı tarafında da biliyoruz. ABD'de de Latin Amerikalılara ve siyahi kökenlilere. Aynı şekilde İngiltere tarafında da ciddi anlamda yabancı karşıtlığı da söz konusuydu. Bunun da ceremesini şimdilik biraz daha çektiklerini söyleyebiliriz. Alt işler denilen kendi ırkının yapmayacağı, diğer ırkların yapmalarını hoş gördükleri alt işler denilen işlerde sıkıntılar çekiyorlar. Şimdilik bu sıkıntılar giderilmiş değil. Bu da baskılamaya sterlin tarafını devam edecek gibi görünüyor. Güçlü dolarla birlikte de 1.34-33 seviyesi bizler için sterlin tarafında dolar sterlin paritesindeki, sterlin dolar paritesindeki takip etmemiz gereken önemli bir seviye diye tekrardan bir ekleyelim. Nasdaq tarafına gelelim. Nasdaq tarafı 20 küsur eyalette dediğim gibi Tesla tarafında, Apple tarafında büyük üretim merkezlerinin batı menşeli firmaların Asya'daki büyük üretim merkezlerinde sıkıntılar söz konusu. Bu sıkıntıların yansımasını ciddi anlamda gördük. 14.950'li seviyeler, 56 seviyesi daha doğrusu nokta atışı yapacak olursak belirlediğimiz önemli bir seviye. 14.956'nın üzerine kırdıkça alıcılı ataklar ön planda olabilir. Dünkü sert düşüşü dediğim gibi bütün endeks grubunda enerji sıkıntıları ve ABD'nin bu borç tavanı ile ilgili temerrüt olayına bağlayabiliriz. O yüzden bir miktar Nasdaq tarafında da 956'yı takip edin Burhan Bey. Bu seviyelere geldikçe alıcılı ataklar kırdıkça daha doğrusu 4 saatlikte de günlükte de takip edebilirsiniz. Bir miktar ön planda olabilir diye ekleyelim. Kripto tarafına gelelim. Özellikle şimdilik yön arayışını aşağı veya yukarı yönünü belli etmeyen yatay bantta da hareket edip 200 ve 100 günlüğe sıkışmış bir kripto tarafı mevcut. Şimdilik buradaki olabilecek olası bir formasyon tarafına da bakalım. Burada ikili dipten sonra kırılmış durumda değil halihazırda. Bitcoin tarafı alacak olursak görüntümüzü sanırım biraz daha net anlaşılabilir. Doğukan Bey, bizler için ne ön plandaydı şimdilik? Bu taraftaki kırılma 50 ve 200 günlük ortalama halihazırda o taraflarda seyrediyor. Bugün itibariyle biraz aşağısına sarkıp şimdilik tepki alımlarıyla birlikte yukarı gidiyoruz. Fakat bu formasyon görüntümüz veya buradaki trendler arasına sıkışacak gibi görünüyor. Eğer ki 43.920 civarlarına yaklaştıkça 46.100'lere doğru ataklar yapabilir kısa vade içinde. En son geçen cuma yayınlanan Asya tarafındaki ciddi baskıları zaten söylemiştik. Biraz daha SEC ve JP Morgan CEO'sundan, SEC Başkanı tarafından ve JP Morgan CEO'sundan ciddi haberler gelmişti. Bunun olmasıyla birlikte güç kaybetmişti. Şimdilik güç kaybı halihazırda tam anlamıyla yön arayışını sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Dediğim gibi bu iki trendin arasında şimdilik devam ediyor. Yukarı yönlü kırılma yaklaşık bizlere 200 günlük hareketli ortalama bölgesine getirir. O tarafta da alacak olursak yaklaşık 45.300'leri tekabül ediyor. Fakat 46.100 üst tarafta bu takip etmemiz gereken önemli bir seviye. Şimdilik o direncin kırıldığını söyleyemeyiz. Fakat önümüzdeki ay itibariyle hem altın hem de kripto tarafıyla ilgili şöyle bir yorum yapalım. Bunu da unutmadan. Baskı hala geçmiş değil fakat bu borç tavanı ile ilgili eğer ki aksaklık yaşanacak olursa ve 4 trilyon dolarlık dev paketi Cumhuriyetçiler ve Demokratların içinde de yenilikçi demokratlar denilen ABD parlamento kanadındaki insanlar aksatacak olursa piyasalarda ciddi anlamda hisse tarafları, endeks tarafları sert satışlar yiyebilir. Güçlü kalacak ne olabilir? Artık 50 sene öncesinin dünyası yok. 50 sene önce altın, gümüş vesaire gibisinden değerli metal gruplarını altını sayabilirdik. Fakat kriptolar bundan pozitif etkilenebilir. Önümüzdeki ay yaklaşık 3-4 hafta içerisinde ciddi anlamda takip edelim. Zaten güncel haberleri yorumlamaya çalışıyoruz Doğukan Bey. Dediğim gibi trendin üzerine çıktığımız zaman bir miktarda önümüzdeki aylarda ABD tarafındaki bu haberi takip edin. Eğer ki meclisten geçmiyor olursa endeksler, diğer gruplar ciddi satış baskısı yer. Bu da altın ve kripto tarafına yarayabilir. Güncel haberler geldikçe de eklemiş oluruz. Şimdilik trendlerimiz kırılmış durumda diyemeyiz. Ekstra sanırım bir soru var mı diye bakıyorum. Kanada dolarına, Netgas Brent tarafına, petrol tarafına değindik. Endeks grupları ile ilgili Nasdaq ve DAX taraflı ve diğer endeksleri de yorumlamaya çalıştık. Sanırım ekstra bir soru yok gibi görünüyor. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkla kalın.